Başladık. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3. hesabımdan ne yapıyoruz? Kupa kasıyoruz. Arkadaşlar bir türlü omega kutu gelmedi. Açalım şimdi. Dur. Arkadaşlar şu 19 elmaslık mega kutuyu açalım. Bunu Mete'ye açtıracağım arkadaşlar. Dur. Alalım ilk önce jeton katlayıcımızı. Dur. Aldık arkadaşlar. Mete aç. Mete aç. 5 yazdı, bir şey gelmiyor. Aga be. Arkadaşlar şimdi kupa kasalım. İlk önce tabletimin sesini kısayım. Arkadaşlar şimdi tamam. Penny geldi. Ya. Leon şu an rahatsız etme beni. Git, git. Arkadaşlar ya da kupa kasmayalım. Arkadaşlar kupa kasmayalım ya da diğer hesaplara bakalım. 20 elmascık var mı? Arkadaşlar 6. hesapta 21 elmas varmış. 19 elmaslık kutuyu açalım. Allah'ım inşallah 6 yazar veya 7-8 yazar. Hadi 5 yazmasın yeter. Dur. Arkadaşlar jeton katlayıcımız geldi. 5 yazdı yeter. 5 yazdı, bir parladı, aksesuar çıktı. Ay şansıma bak.
Ozan'ın şansı full.
Şansıma aksesuar çıktı en azından.
Benim şansım çok kötü. <laughs>
Dur arkadaşlar şimdi bazı hesaplara da bakalım.
Çıkarsa artık ben açacağım.
Tamam sıra sende. Arkadaşlar 9. hesabımda bir elmas buldum. Ne düşünüyorsun?
Bence çıkmaz diyorum çünkü
Arkadaşlar Mete'ye açtırıyorum, normalde elmasmış. Yazıyor. Mete dur mega kutuyu sen tıklayacaksın. İlk önce jeton katlayıcımız gelsin de. Kanka aç.
Gözünü kapat.
Aç.
Aç. 5 yazdı.
Ya bizim şansımız yok mu?
Ya o kadar 7. sezonda savaş kutusundan gizemli çıkarmıştık.
Evet ya.
Şimdi şansımız yok. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar 10.
Bize bir tane
hesaptan da 20 elmas çıktı. Bakalım. Ben açıyorum bu sefer arkadaşlar. Mete arkadaşım değil. Sıra bende. Allah'ım inşallah 6 yazar. Allahümme ve rahmet ve tebekkesini ve teala cettik ve celle sanayik ve la gayrık. 6!
6!
6 yazdı. Arkadaşlar ne çıkıyor? Ne çıktı? Oh! Ben çıktı! Ben çıktı! Ben çıktı!
Ben çıktım. Ben çıktım.
Arkadaşlar benle çıktı.
Biz burada geberiyoruz. Ben çıktım.
Ay. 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 Ah, dur dur yapma.
Çıktı ben çıktım ben.
Arkadaşlar 585 kupada bel çıktı. Bak arkadaşlar Mete'ye de göstereyim. Arkadaşlar yalan yok. Çıkardık vallahi.
Vallahi beni çıkardık.
Arkadaşlar bu benim ilk hesabıma da çıktı. Göstereyim. Ozan hesaba da çıktı arkadaşlar bu. Hatta bana Sam de çıktı arkadaşlar. Bakın. Dur. Yapayım arkadaşlar. Bu ilk hesaba da bel çıkmıştı.
Oha.
Arkadaşlar şimdi diğer hesapları kontrol edelim. Arkadaşlar diğer hesaplara da baktık. Hiçbirinde 20 elmas yok. O yüzden şimdi de ilk hesabımdan kupa kasıyoruz. Dur. Acaba hangisinden kassam? Dur. Gözüm kapalı seçeceğim.
Tara.
Aa tara tarak.
Tara tirik kafa neden bizim?
Bakalım kulüpte ne oluyor ne bitiyor.
Kro bak, Kro başkanmış.
Kral tabi alt komşu.
Kim?
Emre. Arkadaşlar şimdi şu yeni etkinlikleri açalım.
Görev varsa görev yapalım.
Yok görev yapmayak ya. Arkadaşlar şimdi bir Mete oynayacak. Bir de ben. İlk ben. Arkadaşlar şu açılıyor. Dur. 78.
Ya Supercell bize haksızlık yapıyor. Dur arkadaşlar, videoyu durdurup geleyim. Aha, Supercell bize bu sefer haksızlık yapmadı ama eş var orada. Keşke aksesuarım olsa. Pizza eş orada. Mavi Domino's'tan bir karışık pizza ver bakayım. Pizza ver bana. Tamam. Gel tim olak gel. Gel tim olak. Yok yok, şimdi tim olduk. Öldürmez ya. Bak öldürmüyor.
Ben sana demiştim.
Yok, sadece vurdu bir kere. Ve ortak olduk.
Bak iki tane vurdu. Sen de onu vur.
Yok yok.
Onu vur kaç.
Yok. Vurma lütfen ya. Ulti dolduruyor galiba. Ulti dolduruyor.
Evet, ulti dolduruyor, sana ultini sana atacak.
Bana atmaz ya.
Atar bak.
Leon.
Leon. Bak bak bak. Arkadaşımız ne yapıyor Leon'ca?
Arkadaşlar inşallah
Bir git şu Mr. P'yi öldür. Leon'u
Mister öldü zaten. <gasps> Leon.
Leon. Ver.
Leon'u gebertemedim.
Geberteyim.
Gebertmedim o kullanı.
Yenildim.
Arkadaşlar ikinci olduk. 8 kupa.
Evet bakalım.
Şimdi arkadaşlar Mete oynayacak. Arkadaşım yani. Bakalım arkadaşlar Mete nasıl oynayacak? Mete gözün kapalı bir karakter seç. Dur ben kapatayım. Arkadaşlar Surge'ü seçti.
Güzel.
Ben Surge ile adamlara maymun gibi bir zıplıyorum var ya. Artık Surge böyle yerinde zıplamıyor. Artık bir karşısındaki adama atlıyor ama çok menzil atmıyor. Fahrim. Arkadaşlar acaba Mete nasıl oynayacak?
Supercell. Supercell ya.
Haksızlık yapma Meto'ya da bari. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hah.
Hadi ya.
O haksızlık yapmadı. Bugün şanslı günümüzdeyiz değil mi?
Evet bakalım. Birinci olabilecek miyiz?
Fahri'ime de öyle. İyi mi Fahri'im? Arkadaşlar Fahri'im derken oyuncak katlanıma diyorum.
Aha bu Nita beni yer.
Evet yer.
Ama dur bir dakika.
Anam Stu geldi.
Ana. Herkes senden daha çok. 3 yük herkes seni. Ya arkadaşlar.
Supercell gülüyor beni niye şey.
Acaba arkadaşlar Mete kaç kupa aldı? Bir eksi. Aga be.
Supercell haksızlık yapıyor ama.
Sıra ben.
Ben Supercell ben beklerken adamlar gitmiş 3-5 kupa 3-5 yük almışlar bile.
Ya bana da haksızlık yapıyor. Ben bir şey diyor muyum? Arkadaşlar şimdi Fahri'mi ver. Fahri'mi ver ama. <laughs> Fahri'm.
Bir şey yapmıyorum tamam.
Arkadaşlar şimdi
Oğlum bunu sen burnuna ne yaptın?
video kaç dakika? 10 dakika. Bir tur daha oynayak ya.
Bunun burnuna ne yaptın oğlum sen?
Bu aslında dur videoyu durdurayım. Arkadaşlar videoyu durdurup geleyim. Arkadaşlar sıra bende, ben seçeyim.
Bakalım biraz.
Otis. Otis'le ben birinci ikinci olurum ya.
Ama
Otis'le ben çok iyi oynuyorum.
Supercell.
Ben Otis'le çok iyi oynarım. Hatta
Buradan Supercell'e sesleniyorum. Şerefsiz Supercell.
arkadaşlar ben Otis'i 7 seviye yaptım. Bir de 10 rütbe adamların içinden geçerim. Hatta ultisinde de adamları susturuyor zaten. Adam ateş mateş edemiyor. Ultisi gelmedi ama.
A. T. T. T.
Keşke Sam seçseydim ne olurdu söyleyeyim mi?
A.
Ultisi oyunda direkt başlıyor. Ultisini atıyorsun, atıyorsun. Otistik. Otis otistik.
Bokiz bokizlik.
Ya kanka. Ya Meto ya yapma.
Pokiz pokizlik. Bokiz bokizlik.
Yani
Kanka. <laughs>
deme ama ya. Video şu an açık açık.
Ne?
Aa!
Aa bitti.
Aga be. Acaba kaç kupa? 3 kupa. Aga be.
Şimdi sıra bende.
Sıra sende değil, videoyu bitireceğiz. Ondan. Evet, videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlara bir veda et. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Tamam, videoyu çektik.
Kanka niye bu kadar çektik ki?
Ben de 10 dakika çekiyorum.